Herkese merhaba, ben Dilara. Taha ile birlikte şu anda Yuvarlakçay'a doğru çıkıyoruz. Yani tırmanacağımızı düşünüyorum. Dün gece Köyceğiz'de bir kampingde kaldık. Çok güzel geçti. Köyceğiz güzel bir göl. Yeşille mavinin buluştuğu muhteşem bir göl. Biraz nemliydi sadece, çok sıcaktı. Biraz biz de dedik ki biraz serinleyelim, Yuvarlakçay'a çıkalım. Şimdi Taha ekmek almaya gitti. Aşkım, Yuvarlakçay'da yüzecek misin?
Kesinlikle yüzeceğim. -10 derece. Hayatta da yüzmem orada. Çok soğuk.
<laughs> -10 değil de bir 10 derece falanmış su. Bilmiyorum, ayaklarımı sokarım diye düşünüyorum ben de.
Şeyde soktuk da ne oldu? Neydi o?
Azmak.
Azmakta soktum. Felç oldum. Bir saat ayaklarım ağrıdı ya. Bir daha öyle bir hataya düşmem. Yuvarlakçay'a geldik. Ama ve lakin dönecek yer yok. Kaldık burada. İyi mi? Yuvarlakçay'da bir yemek molası verelim dedik.
Evet.
Çok acıktık. Burada maalesef karavanı park edip bir hareket edemiyoruz. O yüzden böyle güzel bir akıntı eşliğinde kahvaltı.
Arkadaşlar buraya öğlen 1'de geldik. Ondan sonra çok kalabalıktı. Pazar gününün azizliği bu tabii ki. Niye de elime sanki saat var zannettim. Ondan sonra saat şu an kaç?
Saat 7.
6:44.
7.
18:44. Saat 7 hala park edebilmek için bekliyoruz. Sırf her şey şu çayın kenarına aracımızı park edebilmek için. Karavanımızı oraya koyacağız ve orada uyuyacağız inşallah. Sıcaktan böyle yattık ama ne uyuduğumu anladım ne bir şey, çok sıcaktı hava.
Şu an 33. Akşam 7, 33 derece.
Ay gösterecektim, ben kapattım. Ve nem var. İnşallah park edeceğiz ve gecemizi burada geçireceğiz. Aradan bir saat geçti.
Biz hala bekliyoruz. Bir araba ilerledik. Önümüzde son bir araba kaldı çıkmasını beklediğimiz. Tabii akşam oldu bu sırada zaten. Tek isteğimiz ne biliyor musunuz? Bakın şimdi. Şurada görüyor musunuz sallanan insanları? Sabah orada sallanıp böyle gün doğumunda buralarda kimse yokken sallanıp suya atlamak. Bunun için burada bu kadar saattir bekliyoruz. Ay inşallah istediğimiz gibi olur. Bu arada su buz ötesi. 10 dereceymiş. Ayaklarımı soktum böyle bir <gasps> diye kaldım. Ne diyorsun aşkım?
Vallahi şu an oraya atlayasım var ama çok da korkuyorum biliyor musun? O kadar soğuk ki hiç de sevmem soğuk suyu. Şüpheli, sabahki psikolojime bağlı.
Ben seni ittireceğim. <laughs> Amacımıza ulaştık sonunda. Bu gece burada böylece kalıyoruz. Kimseler kalmadı. <laughs> Çok az kişi var.
Evet. Çok müthiş değil mi ya suyun rengi ve şu an bunu hissedebilseniz, şuradan öyle bir soğukluk geliyor ki burası yanıyor şu bölge. Böyle buradan sıcak geliyor, buradan soğuk geliyor. İnanılmaz güzel. Ama bu suya girmek güven, özveri ve tecrübe ister.
Evet, bu suya girmek yürek ister.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ama ben sabah atlamayı deneyeceğim.
Bu gece yürek yersek girebilir miyiz?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Yarım kilo yürek alacağız şimdi kasaptan, yiyip atlayacağız buraya.
Ben burayı çok sevdim ya. Sabah bu suya atlayacağız. Çok korkuyorum. Bilmiyorum yapabilir miyim? Şimdi ayağımı suya sokmayı deneyeceğim. Artık ayaksızım. Akşam yemeği hazırlığındayım. Bu gece aperatif bir şeyler yiyeceğiz. Biz burada Defne Restoran'ın otoparkında kalıyoruz. Onlardan patates kızartması siparişi verdik. Biz de sucuk yapacağız. Aperatif yiyeceğiz. Defne Restoran şey burası arkadaşlar. Bu neydi buranın? <laughs> Yuvarlakçay.
Yuvarlakçay.
<laughs> Yuvarlakçay'ın doğduğu nokta.
Ve bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Abi çok iyi insanlar gerçekten. Hani ben bazen böyle şey olur ama yani abi o kadar iyi davranıyor ki burada kalın diyor, problem yok, hafta içi.
Evet. Evet. Yani YouTube'a video çektiğimizi bilmeden önce biz geldik. İşte çok kalabalık falandı. Biz dedik burası hafta içi de mi böyle oluyor? Arkadaşlar dedi, karavanımızla geldiğimizi söyledik. Arkadaşlar ben gitmenizi istemiyorum. Mutlaka dedi burayı sakinken hafta içi de görmenizi, sakinken şu suda bir yüzmenizi istiyorum dedi. Daha sonra biz işte akşama kadar bekledik. Abiye hiçbir şey söylemedik. Böyle böyle işte biz video çekiyoruz dememiştik. Ondan sonra geldik, abi dedik biz otoparkın bu kısmında kalabilir miyiz? Senin için bir sıkıntı var mı falan.
Yok dedi, kalabilirsiniz dedi, işte kahvaltı işinde sorun etmeyin, ben size hazırlarım falan. Ya dedi işte gerçekten dedi kalmanızı çok isterim burada falan, yardımcı oluyor bize. Bizim için hatta restoranın tuvaletini açık bırakacak. Gece biz orayı kullanabileceğiz. Bekçi varmış. Kendimizi de böyle güvende hissediyoruz. Rahat bir gece geçireceğiz yani. <laughs> Kahvaltı da hazırlamayacağım. <laughs> Abim hazır mı?
Chips. <laughs> Abim hazır ama yanıyor, dikkat et.
Wow. Oo, çok sıcak. <laughs>
Abi işte bu. Gerçekten iyi yürekli bir abimiz ya. Ben bu yolculukta karşılaştığım en iyi restoranlardan biri diyebilirim. Yani şey olarak. Çünkü birçok yer hani şey yapıyor, istemiyor. Abi karavanı çekme, yok yeri kaplıyorsun. Adam.
Evet ya, mesela sadece yemek yiyip çıkacak bile olsak otoparklarında bu kadar fazla yer kapladığımız için genelde istemiyorlar. Ama burası birazcık, birazcık değil, bayağı iyi insanlar tarafından işletiliyor.
Çarşafımızı seriyoruz yatmak için. Uzun bir süre sonra ilk defa battaniye ile yatacağız.
Evet, battaniye çünkü üşüdüm.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Şu an bu derenin soğuğu gündüz serinletiyordu. Şu an üşütmeye başladı bizi. Gerçekten burada da yaşlanılır yani Dilo.
Ya bu su insan ömrünü uzatır, gençleştirir.
Aynen. <laughs>
Dinç tutar, dinç. <laughs> Karavanımızın bu geceki misafiri. Şimdi ona dışarı çıkış yolunu göstereceğiz. Muhteşem değil mi kanatları? Nakışla işlenmiş gibi.
Dondu.
Aa, ben bu kadar çabuk atlayacağını hiç düşünmedim.
Çok soğuk.
Aşkım. Kaldım ben. Ne hissediyorsun?
Bir şey yok ya, alışıyor insan.
Hadi lan oradan.
Vallahi.
Aşkım kaskatı kaldı. <laughs> Yüzdü bu. Vallahi arkadaşlar ben yüzemeyeceğim. Atlayamayacağım.
Ya bir de ben soğuğu sevmem ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hayatımda girdiğim en soğuk su yani. Ben girmezdim ama girdim.
Ben korktum biliyor musunuz? Sudan bir çıktı böyle gözüküyordur belki, böyle oldu mu? <laughs>
Abi inanılmaz soğuk. Böyle bir şey yok. Gerçekten yok. Bak hayatımda girdiğim en soğuk su. Bak abi.
Ben giremeyeceğim.
Bak gel. Donuyorum ya. Böyle bir soğukluk. Nefesim kesildi. Yemin ederim nefesim kesildi ama değerdi yani.
Yok, ben giremeyeceğim. Zaten bütün gece üşüdüm. Burası çok serindi. Şu anda böyle vücudum soğuk. Hani dünkü gibi öf yanıyorum bu ne ya falan olsa <laughs> atlardım da. Ama o da kalabalıktan giremedim. Şöyle gösteriyorum.
Ben o sırada atlayayım da.
Suya bak ya. Taşlar sayılıyor. 1, 2, 3. <laughs> Yuvarlakçay'ın sıcaklığı yaz ve kış hep 10 ve 12 derece arasında gidip geliyormuş. Gerçekten çok soğuk değil mi?
Ben bunu girip test ettim arkadaşlar.
Azmak'tan soğuk burası.
Yani Azmak da çok soğuk, burası da çok soğuk, hepsi çok soğuk arkadaşlar.
Ya şöyle bir şey, Azmak'ta mesela ortam sıcaktı. Yani hep güneş vuruyordu insana. Belki o yüzden onun soğukluğunu hissedemiyor olabiliriz. Ama burada mesela böyle dağların arasında falan ya. O yüzden böyle ekstra soğuk geliyor olabilir.
Abi bak
Azmak'ın derecesi 8 derece miydi Azmak?
saat şu an 9, o da öyle bir şeydi ama saat şu an 9 hala güneş yok yani burada. Hala buz gibi ortam.
Gençleşti mi soğuk suya girince? Allah!
Çekildim. <laughs> Çekildim yani, o kadar soğuktu ki. Ama güzel, keyifli bir soğuk kamp oldu bence.
Hasret kalmıştık soğuğa. Böyle sabahları ter içinde uyanıyorduk falan.
Ben hala üşüyorum yani, baksana resmen üşüyorum abi.
Evet. Ben de serinim yani. Hırka giysem giyerim. Üşümek için giymiyorum sadece.
Çok insan geldi.
Acıktık, kahvaltıya gidiyoruz. Şurada hala üşüyen bir bey var.
<laughs> Donuyorum ya. Donuyorum.
Baksanıza her yerden sular fışkırıyor. Böyle de güzel bir cennet. Ay sıcaklar ekmeklerden geldi.
Wow, kızartılmış ha. <laughs> O zaman hemen sürerim abi. Yaprak müessesemizin ikramıdır.
Şimdi neden burada yemek yiyoruz? Karavanımız var. Gerçekten bu işletmeyi çok sevdik. Bu yüzden de sabah dedik ki biz abi burada yiyeceğiz. Kendimiz uğraşmayacağız dedik. Çünkü kendileri çok tatlı insanlar. Onlara da buradan bir kez daha teşekkür ederiz yani. Kesinlikle şiddetle tavsiye ederim buraya gelmenizi. Neydi adı?
Defne.
Defne Restoran. Bal ısırıyı.
Sabah ilk lokmanda.
Ne yapayım? Son lokmamda mı yiyeyim?
Evet, bal en son yedim.
Biz de böyle.
Niye bekledim biliyor musunuz? Belki dedim bana verir, romantik olur, görürsünüz.
Ah.
Ayrılıyoruz.
Nereye?
Buradaki Defne Restorant'ın sahibi beyefendi bize çok güzel bir rota tavsiyesinde bulundu. Nereye gidiyorsunuz diye sordu. Biz de dedik ki buradan Ağla Yaylası'na çıkacağız. Dedi ki oraya çıkmayın. Yani oraya çıkın.
<laughs> Ama orada durmayın.
<laughs> Orayı bir görün ama orada kalmayın dedi. Orası 800'müş rakımı. Daha sonra Ağla Yaylası'ndan yukarı çıktığımızda Gökçeova Göleti varmış. Orası 2000 metre rakımlı. Oradan da dedi Kartal Gölü'ne geçin. Bakalım uygulayabildiğimiz kadar bu rotayı izleyeceğiz.
O rotayı izleyeceğiz.
Bu videomuzun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi günler.